Tüm sevenlerine de buradan başsağlığı diliyorum. Arayan soran herkese, Sayın Cumhurbaşkanımızdan bakanlar, bakan arkadaşlar, milletvekili arkadaşlar hepsi çok ilgilendiler. Sağ olsunlar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Valiliği. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Zaten son 6-7 senesini Alzheimer olarak geçirdi. Ama yine de hani bizi unutmuştu artık son, son, son zamanlarında. Ama bebek gibiydi, sevgi doluydu. En son zaten türkülerini unuttu. Türkülerini hala hatırlıyordu. Ona da en iyi gelen şey her zaman şiirlere, türkülere, sazı oldu. Çok üzüntülüyüz tabii ki. Çok önemli bir değer. Biz onun gerçekten geçmişteki mücadelesini dinleyerek büyüdük. Yani ben onun torunu olarak kendimi çok şanslı, çok gururlu hissediyorum. Mekanı cennet olsun.
Yolculuğuna çıkmış bulunmakta ve bizlerden yakınları, tanıyanları, eşi, dostu olarak helallik beklemektedir. Dünya hayatından ahirete irtihal eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun.
Allahu Ekber.
Bir dönmemiz lazım. Dönmemiz lazım. Yavaş, yavaş, yavaş.